Anti Bat Harmonic Pattern indikatörü TradingFinder sitesinde farklı platformlar için sunulmuştur. Bu bölümden indikatör dosyasını MetaTrader 4 ve MetaTrader 5 platformları için indirip grafiğe uygulayabilirsiniz. Ayrıca yatırımcılar indikatörün nasıl çalıştığını ve işlevini öğrenmek için bu sayfayı inceleyebilirler. Navigator bölümünden indikatör dosyasını seçiyoruz ve dosyayı grafiğe sürükleyip bırakarak indikatörü çalıştırıyoruz. İndikatör grafiğe yerleştirildiğinde fiyat grafiği üzerinde Anti Bat harmonik formasyonunu tanımlamaya ve çizmeye başlar. Grafikte bu formasyonu tespit etmek isteyen yatırımcılar Anti Bat Harmonic Pattern indikatörünü kullanarak bu formasyonu kolayca belirleyebilirler. Ve bu indikatörü kullanarak fiyatın muhtemel dönüş bölgesini ya da PRZ noktasını grafikte tespit edebilir ve piyasada alım ya da satım işlemi açabilirler. Ayarlar bölümünde Input kısmında bize bazı seçenekler sunulmuş. İlk bölümde dalga boyunun minimum uzunluğunu belirleyebiliyoruz ve bu değer varsayılan olarak 5 olarak ayarlanmış. Bu seçenek zigzag indikatörüne dayalıdır. Zigzag indikatöründe 3 parametre bulunur ve burada zigzag indikatörünün ilk parametresini ayarlayabiliyoruz. Diğer iki parametre ise hesaplamalarda sabit kodlanmış şekilde 3 ve 3 olarak belirlenmiştir. Bir sonraki bölümde harmonik formasyonları ve Fibonacci oranlarını incelemek için mum sayısını ayarlayabiliriz. Bu sayı varsayılan olarak 100 olarak ayarlanmıştır. Yani D noktasından geriye doğru 100 mum incelenir ve Fibonacci C oranını tespit etmeye çalışır. C noktasından itibaren 100 mum geriye doğru hareket eder ve B noktasını bulmaya çalışır. B'den A'ya ve sonunda da X noktasını tespit etmeye çalışır ve en sonunda harmonik formasyonu bizim için çizer. Bir sonraki bölümde harmonik formasyonun çizgilerinin gösterilip gösterilmeyeceğini etkinleştirebilir veya devre dışı bırakabiliriz. Bir sonraki bölümde break pivot durumunu etkinleştirip devre dışı bırakabiliriz. Bu seçenek varsayılan olarak etkin durumdadır. Eğer bu bölümü false konumuna getirirsem aşağıdaki kısımdan harmonik formasyon pivotu ile kırılma pivotu arasındaki mesafeyi ayarlayabilirim. Bu da varsayılan olarak pipet bazında ve burada 100 pipet olarak ayarlanmıştır.
Break Pivot seçeneğini devre dışı bıraktığımızda harmonik formasyonları bize göstermediğini ve yalnızca kırılma olmadan oluşan formasyonları tespit ettiğini görüyoruz. Eğer bu değeri, yani burada bahsettiğimiz parametreyi 1000'e çıkarırsam yalnızca bir formasyonu tespit ediyor. Sadece bir tanesini algılayabiliyor. Bu seçeneğin çalışma şekli harmonik formasyonun pivotunun kırılmasına dayalıdır. Örneğin burada görüldüğü gibi A pivotu özellikle ve dikkatlice iki kez yukarı doğru kırılmış ve ardından sırasıyla B ve C pivotlarına ulaşılmıştır. Pivot kırılma mesafesinin değerini ayarlayabiliriz. Bu seçeneği bir filtre olarak kullanabiliriz. Bir sonraki bölümde varsayılan olarak 2'ye ayarlanmış olan Shift seçeneği bulunuyor. Yani D noktası oluştuktan sonra iki mum ileriye doğru hareket ediyor ve ardından harmonik deseni inceliyor. Eğer bu seçeneği sıfıra ayarlarsam mum kapanır kapanmaz deseni inceler ve oluşmuşsa bize gösterir. Bir sonraki bölümde yükseliş ve düşüş harmonik desenlerinin gösterilip gösterilmeyeceğini etkinleştirebilir veya devre dışı bırakabiliriz. Harmonik desenin çizim stilini de ayarlayabiliriz. Burada 5 seçenek bulunuyor. Düz, solid, kesikli, dash, noktalı, dot, çizgi nokta, dash dot ve çift çizgi nokta, dash dot dot. Bir sonraki bölümde harmonik desenin çizgi kalınlığını ayarlayabiliriz. Varsayılan olarak bu değer 1 olarak ayarlanmıştır ve eğer bu seçeneği birden büyük bir değere ayarlarsak indikatör otomatik olarak harmonik desenin çizgilerini düz, solid olarak gösterecektir. Sonraki bölümlerde düşüş yönlü harmonik desenin rengini, yükseliş yönlü harmonik desenin rengini ve son olarak harmonik desenin etiket rengini istediğimiz renge değiştirebiliriz. Sadece şu noktaya mutlaka dikkat edin. MetaTrader 5 platformunda birinci ve ikinci seçenekler farklıdır ve ikinci seçeneğin hesaplanma yöntemi pivotlara dayalıdır. Örneğin burada MetaTrader 4 platformunda bu mumlara dayalıdır ve varsayılan olarak 100 mum olarak ayarlanmıştır. Yani D noktasından başlayarak geriye doğru 100 mum hareket eder ve 100 mumu inceler. Böylece Fibonacci oranlarını kullanarak C noktasını tespit eder ve bunu grafikte gösterir. Eğer ben burada MetaTrader 5 platformunda 10 sayısını ayarlarsam, geçmişteki 10 pivotu inceleyerek C noktasını tespit eder, 10 pivotu inceleyerek B noktasını tespit eder.
B'den A'ya ve A'dan X'e kadar olan kısmı da inceler. Dikkat etmeniz gereken bir sonraki nokta birinci ve ikinci seçenekte belirlediğiniz değerlere ilişkindir. Eğer bu seçeneklere daha büyük değerler girerseniz tespit edilen formasyonlarda daha büyük formasyonlar olur. Bizim için uygun formasyonları tespit etmesi için burada daha küçük değerler girmek daha iyidir. Evet arkadaşlar, bu indikatörün eğitimini de burada tamamladık. Görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşırsanız çok mutlu oluruz.